Bianca Boya haftanın uzmanlarını sunar.
Rahatlık aynı zamanda şıklık. Nasıl birleştiriyorsunuz bunu? Çocuklar için çok kıymetli.
Özellikle çocuk abiyede bu süreç nasıl işliyor? Çiziminden en nihai üretimine kadar.
Her müşteri, öyle anneler farklı şeyler istiyor ki aklınız şaşırır yani.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz.
Herkese merhabalar.
Evet, bugünkü konuklarımız Larissa Gogel ve
Cihat Bey.
Cihat. Evet.
Cihat Bey, soyadınız zordu.
Yeneşke.
Geleşke.
Evet.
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 Karı kocasınız ve birlikte aynı işi yapıyorsunuz.
Evet. Evliyiz. Evet.
Ne kadar güzel. Çocuk abiye tasarımları.
Evet. Abiye çocuk. Hı hı.
Nereden ilham alıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Birazcık anlatır mısınız? Kime sorayım şaşırdım da şimdi.
Hiç önemli değil.
<laughs> Ben
Larissa Hanım'la
Siz ortaya böyle atalım.
cevaplayabilirim.
tamam.
Evet.
Biz paylaşalım.
Oradan kim alırsa.
Tamam.
Tamamdır. <laughs>
Şimdi 3 yıllık bir firmayız. Larissa Gogel Daisy markasının kurucusu olarak ikimiz birlikte bu yolda ilerliyoruz. Tasarımlarımı daha çok zaten sloganımız Avrupa'yı modeller, Avrupa'yı tasarımlarla ve kalitede müşterilerimizin beğenisine sunuyoruz. Nelerden tasarladığımızı gelirsek daha çok Avrupa ülkelerindeki olan tasarımları daha çok Türkiye'ye uyarlamaya çalışıyorum. Bir de anneler ve çocuklar konusunda farklı olma yönünde ilerlemeye çalışıyorum. Bu şekilde aslında daha çok yurt dışı ve Avrupa ülkelerinden esinleniyorum.
Esinleniyoruz.
Şimdi öncelikle ben konuşmaya başlamadan önce sizi çok tebrik ederim. Çok niş bir iş seçmişsiniz. Harika. Çünkü gerçekten arayıp da bulamadığımız, aradığımız zaman da benim de kızım var, zorlandığımız bir şey.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sizi bulduk, artık kaçırmayız. Peki ben şunu soracağım. Şimdi kadınlarda aslında trend bellidir. Ne istedikleri bellidir. Ama çocuklarda öyle değil. Ne ister?
Hı hı.
Zevki nasıl, keyfi nasıl?
Evet.
Özellikle çocuk abiyede bu süreç nasıl işliyor? Çiziminden en nihai üretimine kadar.
Evet. Şimdi genelde burada karar vericiler annelerimiz oluyor yine.
Evet.
Eğer çocukların isteklerini ön planda tutarsa anneler daha sonra mesela değişim olabiliyor. Çocuklar bunu beğenmediğini dile getirebiliyor.
Sabah beğeniyor, akşam beğenmiyor.
Aynen.
Tabii tabii bu durumlarla çok karşılaşıyoruz. Tasarım aşamasında da Larissa Hanım'ın tabii bilgilerinden yararlanıyoruz. Kendisi tasarımla ilgili fikirlerini modelistimize söylüyor. Onun akabinde tasarım süreci geçtikten sonra üretimde kesim ve üretim bölümlerinde hızlı bir şekilde üretmeye çalışıyoruz ürünlerimizi.
Çünkü günümüz şartlarında çocukların gönlünü yapmak o kadar zor ki. Biz
Çok.
Evet,
böyle bir hevesle alıyoruz, akşam eve getiriyoruz. Ben bunu giymem diyor, bitti.
Aynen.
Böyle düşüyorsun ya.
Tabii.
Ve giydiremiyorsun.
Zaten evet.
evet.
Ya aslında bizim görsel Instagram hesabımızda görsellik çok daha ön planda olduğu için ve kendimi de tanıttığım için.
Giydiremiyorsun yani. Çok çok tanıtın. Çok çok tanıtın.
Aynen.
İhtiyacımız var. Hakikaten.
Önceki çocuğuna gösteriyor, ondan sonra satın alıyor aslında.
Evet, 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 evet.
Peki kumaş seçiminde neye dikkat ediyorsunuz?
Şimdi kumaşlarda daha çok çocuklar olduğu için söz konusu kumaşlarda daha böyle rahat, esnek kumaşları tercih ediyoruz. Çocuklar biliyorsunuz hareketliler. Onların hareket alanını kısıtlamayan kumaşlar, işte organza olsun, saten olsun, daha dökümlü, daha böyle akışkan kumaşlarla çocuklara hitap etmeye çalışıyoruz her zaman.
Peki hani dediniz ya biz işte anneler seçiyor. Ben mesela girdim Instagram sayfanıza, web sitenize. Ya dedim bu da değil, bu da değil. Tam istediğimi bulamadım. Sizi mesela birazcık şunları şunları istiyoruz desek ona göre kişiye özel hazırlıyor musunuz?
Tabii, tabii ki kişiye özel hem istedikleri varyasyonu yapabiliyoruz. Örneğin mesela şu modelde kolunu tamamen kısa veya uzun isteyebilir. Biz onları yapıyoruz istediği ve her çocuğun mesela 2 yaş çocuk, 2 yaş çocuğun hepsi aynı değil.
Oynamalar yapıyoruz yani.
Bazısının bel bölgesi, göbek bölgesi olabiliyor. Boyu farklı olabiliyor. O tarz durumlarda biz talep ediyoruz çocuklarınızın ölçüleri nedir diye. Ona göre istediğine göre üretebiliyoruz.
Kaç yaşına kadar yapıyorsunuz?
Stabil internette 8 yaşa kadar standart satışımız var.
4 sene sizinleyiz biz.
Aslında 14 yaşa kadar kalıplarımız var.
İletişimi kaybetmeyelim. Tamam.
<laughs>
Peki rahatlık aynı zamanda şıklık. Nasıl birleştiriyorsunuz bunu? Çocuklar için çok kıymetli. Hem rahat olmak istiyorlar hem şık olmak istiyorlar.
Şimdi çocuklar tabii zaten buradaki en önemli unsur kumaş seçimi. Öncelikle kumaş seçiminde doğru karar vermek gerekiyor. Dediğim gibi çocuklarda her zaman hareket alanını kısıtlamayan kumaşlar çok önemli. Her kumaş her model yapılmıyor. Her model her kumaştan da yapılmıyor. Bunun seçimi öncelikle çok önemli. Şıklık konusuna gelince rahatlığı sağladıktan sonra şıklıkta da çocuklara biliyorsunuz saf, doğal güzelliğini asla örtmeyecek modeller. Küçük minimalize detaylarda işte atıyorum burada bir çiçek, burada bir başka bir aksesuar değil de küçük detaylarda şuradaki gibi modellerimizi şıklandırıyoruz. Hani burada bir taş, bu taşın tasarımını bile ben yaptım, ürettirdim. Burada küçük detaylarla modellerimizi şık hale getiriyoruz ve çocuklar keyifle, neşeyle kullanabilsin diye. Bu şekilde.
Şimdi günümüz dünyasında olmazsa olmazımız sosyal medya, dijital.
Evet.
Şimdi siz de ürünlerinizi sosyal medyada, dijitalde pazarlıyorsunuz.
Evet.
İşte Instagram'da vesaire, YouTube'da vesaire. Şimdi yalnız sizin alıcınız bir de küçük çocuklar.
Hı hı.
Onlara yönelik bir çalışmanız var mı? Yoksa genelde dijital platform yine erişkinlere yönelik mi yapıyorsunuz ya da ortak mı yapıyorsunuz?
Şimdi bizim profilimiz daha çok anne çocuk duygusal bağ hitap eden bir profil. Daha ilk önce anneye bir gözümüzü, anneye aslında hedef kitlemiz önce anne, sonra çocuk oluyor. Anneler de çocuklarını tanıdığı ve bildiği ve özellikleri de hani daha çok bizden daha çok bildikleri için sosyal medyada daha çok ilk önce annelere hedef kitlemiz anneler oluyor aslında.
Ben sizin yerinizde olsam biraz da çocuklara da şey çıkarım yani. Çünkü önlerine çıkıyor ve istiyorum diyor artık.
Yani orayı da bir düşünün derim.
Tabii biraz daha
<laughs>
Evet.
yaşı
<laughs>
Sosyal
biraz daha
Sosyal medya.
medyada yaş.
yukarıda olan çocuklar da oluyor.
Çünkü artık herkes tablet, telefon haliyle normal olarak kullanıyor.
Evet, evet.
Çocukların önüne de çıktığı zaman ben bundan istiyorum diyorlar. Orayı da kullanıyor.
Doğru.
Peki müşteri memnuniyeti sizi nasıl etkiliyor? Bu geri bildirimler gelince üretim süreciniz, üretim işte aşamaları hepsi değişiyor mu?
Evet. Tabii yani şöyle biz bu anlamda ekibimizdeki arkadaşlarımız var. Özellikle geri dönüşümle ilgilenen değişim destek diyoruz biz buna.
Hı hı.
Orada ciddi bir bilgi merkezi var, topluyorlar ve biz onları analizden geçiriyoruz. Bir süre sonra kararını verebiliyoruz. Yani kumaşın o modele uygun mu değil mi? Gelen tepkiler nasıl? Bunlara karar verebiliyoruz. Ona göre de üretim sürecimizi yenilerinde şekillendirebiliyoruz.
Zaten Instagram hesabımız zaten satışlarımızın çoğu müşterilerimizden gelen profilimizde resimlerle dolu.
Evet.
Yeni müşterilerimiz gerçek müşteriler üzerinde gördüğü resimlerle kendi çocuğunda canlandırıyor aslında. Müşteri memnuniyetinin profilimizde zaten 5000'i aşkın müşteri memnuniyeti fotoğraf ve videolar var.
Mükemmel bir şey.
Yılda 70.000 elbise kargomuz var. Ayda da 6.000'e yakın elbise kargosu yapıyoruz. Ve bizim en düşük elbise fiyatlarımız 2000 TL'den başlıyor.
Bu programı izleyenler şimdi şey yapabilir. Biz de mi bu işe girsek <laughs>
Sektöre atılabilir.
Zaten o anlamda duyumlar alıyoruz.
haberiniz olsun ya. Benim aklıma hemen geldi bak.
Evet.
Değil mi?
Hemen geldi.
<laughs> Evet.
Peki 5000'e yakın dediniz işte müşterimizden fotoğraflar vesaire.
Evet, fotoğraflar, videolar var.
Hiç böyle aklınızda bir anı var mı ya? Sizden bir tasarım istemiş ama arkadaş nasıl yapsak böyle çok değişik tasarım teklifleri geldi mi hiç, geliyor mu?
Aslında geliyor ama biz biraz kapalıyız. Çünkü çok fazla yoğun olduğumuz için biz her müşteri, öyle anneler farklı şeyler istiyor ki aklınız şaşırır yani. Gerçekten olmayacak şeyler isteyebiliyorlar bazı annelerimiz. Biz bazı yerde kendimizi sınırlandırmak zorundayız. Çünkü çok fazla aşırı yoğunluk var. Ve abiye olduğu için normal penye üretimi gibi değil. Adet sayılarımız normal üretimden daha az oluyor. Çünkü bunlar çok fazla uğraşmalı modeller. Özellikle etek kısımlarımız çok fazla uğraşmalı. O yüzden o biraz tekliflere kapalıyız. Ha, ama eteğini uzun tutar ya da kuyruk ister elbiseye, o ayrı tabii ki.
Ufak tefek dokunuşları
Ufak tefek
Ufak tefek
yaparız.
olabiliyor.
şeylere cevap verebiliyoruz.
Varyasyon yapabiliyoruz.
Ama çok büyük böyle şeylere uğraşamayız diyorsunuz.
Tabii.
Vaktimiz yok.
<laughs>
Çok şükür de kazanıyoruz zaten.
O da yoğunluktan.
Niye
<laughs>
Mutluyuz.
sizle uğraşalım ki yani?
Yoğunluktan o da.
Evet.
Peki en çok talep edilen model ve renk?
En çok sattığımız Royal dediğimiz şu karşımızda gördüğünüz
Evet.
Aa,
küçük cimcimemiz.
Evet.
çok tatlı ya.
<laughs> Bunu çok sattık. Yani satış rekoru kırdık. Özellikle şu kuyruklu modelimizi kesinlikle bizden gören herkes yapmaya çalıştı. Şöyle bir 3 yaş böyle bir kuyruklu modelimiz var.
İnsan alası geliyor değil mi? Eve
Evet, çok
Manolya diyoruz.
götüresim geldi yani şimdi.
tatlı.
<laughs> Zaten modellerde özellikle böyle sofistike böyle kumaşlarla birlikte hani böyle romantik bir model yaratmaya çalışıyoruz. Kumaşla modeli bir tutmaya çalışıyoruz aslında. Dediğim şey şu, her kumaşla her model yapılmıyor, her model her kumaşa uymuyor.
Evet.
Öyle gibi düşünün. En çok sattıklarımdan 4 tanesini getirdim. O anlamda Biz özellikle şu marul etek formunu ilk biz getiren firmayız diyebiliriz. Şu marul etek formu dediğimiz Avrupa'da olan bir model.
Çok tatlı. Rengi de çok güzel.
Zaten Aralık ayında fuara katıldığımızda bu etek formlarını Türkiye'deki üreticiler bizlerde çok vakit harcadılar özellikle standta. Hani bu modelin nasıl yaptınız, bu kadar kabarık.
Siz mi yapıyorsunuz tasarımları?
Marul etek diyoruz, evet.
Hepsini siz yapıyorsunuz.
Her şey benden geçiyor. Benden sonra modelist çizim yapıyor bilgisayar ortamında, ondan sonra üretimde beyefendi de.
Harika.
<laughs>
Şimdi şunu soracaktım aslında. Hani sizi rakiplerinizden ayıran nedir diye diyecektim. Ben cevabı buldum. Larissa Hanım.
Cevabı evet.
Larissa Hanım. Ben cevabını
Evet, kesinlikle.
Ay çok, evet, çok güzel bir noktaya değindiniz gerçekten.
kendim buldum. Değil mi?
Artı ona ilave şunu söyleyebilirim. Larissa Hanım mesela diğer benzer firmalara göre farkı şudur. Marka yüzü ön planda, canlı yayınlar yapıyor. Ya sürekli müşterilerle <laughs>
Hem güzel hem yetenekli. Daha ne olsun diyorsun.
Hem de iletişim halinde müşteriyle de süper.
evet, iletişim halinde olması çok büyük fark yaratıyor.
Aynen.
Vallahi Cihat Bey şanslısınız yani, ne diyelim.
Öyle hissediyorum.
İşkolik bir babanın kızıyım. O da öyle bir kız aldı.
İyi maşallah diyelim.
Çalışır.
Süper olmuş.
Allah bozmasın.
<laughs>
Evet,
Amin. Teşekkür
İşinizi de
amin. Çok teşekkür ediyoruz konuk
ederiz. Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
olduğunuz için.
Çok keyifli bir
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
sohbetti.
Çok
Çok
Çok teşekkür
mersi.
sağ olun.
ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Başarılarınızın da devam diliyoruz.
Amin inşallah.
Teşekkür ederim.
Ve yeni bölümlerde yine sizleri bekliyoruz efendim. Görüşmek üzere.
Tekrardan görüşmek üzere.
Bianca Boya haftanın uzmanlarını sundu.